Sen gittin gideli içimde öyle bir sızı var ki yalnız sen anlarsın. Sen şimdi uzakta cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Heh, başladı toplantı. Abla hoş geldin.
Hoş bulduk ablam.
Abla, bu şerbeti soğuk soğuk mu döküyorduk?
Ay kız Nurgül ne yaptın? Hazır Kemal Paşa filan mı?
Aman abla, iyi ki bir şey sorduk ya. Baklava yaptım canım. Yufkasını da kendi ellerimle açtım.
Aman aman şuna bak, elleriyle açmış da baklava yapmış.
Ne var yahu, yapamaz mıyım?
Ne bileyim yaparsın da işte. Senin eline yakışmaz öyle şeyler.
Bak ya, niye yakışmasın benim elime? Ne var baklava yapmakta? Amma abarttın ha.
Hala, bak okuyorum internetten. Baklava sıcak, şerbeti de soğuk olacakmış. Öyle yazıyor burada.
Ay sağ olasın Hülya'cığım. Ayfer alana kalsak yandık valla. Her şeyin en iyisini bilir ama bir şey sorduk mu bin dereden su getirir.
Biz sorarak mı öğrendik? Sormakla olmaz o işler. Zamanında izleyip yapacaktın ki öğrenesin. Kariyer yapacağım diye hiç mutfağa girmedin ki nereden bileceksin?
Ay abla ya, sana danışan da kabahat.
Ne var kız? Yalan mı? Milletin şirketi için çalıştığının yarısı kadar şu işlere eğilseydin. Hem ne oldu? Bak o kadar yıl emek verdin. İlk fırsatta koydular kapının önüne seni.
Abla başlama yine ya. Tamam sormadım hiçbir şey, tamam.
İşine gelmedi ya hemen tamam. Fena mı olurdu? Zamanında çok dedik. Evlenseydin, barklansaydın. Bir başına oralarda mücadele ediyorsun. Ben senin iyiliğine diyorum ama hep kötü oluyorum.
Hala bakın, bayramdan sonra vakalar azalırsa ona göre de kısıtlamalar kalkacakmış. Haberiniz olsun.
Ay vallahi bitseydi de kurtulsaydık. Ne menen bir şeymiş bu virüs.
Halacığım vallahi zor biter bu virüs. Hindistan varyantı da kapıda, ben diyeyim.
Kız, Çin bitti bir de Hindistan mı başladı?
Öyle görünüyor halacığım.
Allah sonumuzu hayretsin.
Selamlar güzel hanımlar, ne yapıyorsunuz bakalım?
Ali'm, hoş geldin ablam. İyi, sen ne yapıyorsun? Camiden mi?
Hoş geldin abi.
Hoş buldum, hoş buldum. Evet abla, camiden yeni geldim. Ne o? Siz çok mutlusunuz bakıyorum. Çok kıskandım vallahi. Söyleyin de biz de mutlu olalım bu güzel bayram sabahında.
Aman Ali, dalga geçme, bir şey yok, ne olacak?
Bir şey yok tabii canım. Ama ablam formunda. Eleştiri makinesi.
Yahu bayramda bari yapmayın. Hülya'cığım sen ne yapıyorsun?
Hülya.
Aa amcacığım iyiyim ya, haber yetiştiriyorum. Sen nasılsın? Hayret, bugün boş musun? Yok mu nöbetin filan?
Kolay gelsin canım. Yok, ilk kez bir bayram sabahı boşum. Akşama devralacağım nöbeti.
Abi nasıl durumlar ya? Lütfen biraz daha iyiye gidiyor de de rahatlayalım.
Vallahi abicim tabii kapanmadan öncesine göre çok daha iyi. O dönem çok zorlanıyorduk. Aşılamada hızlandıkça daha iyi oluyor. Ama siz dikkat edin, gözünüzü seveyim. Evet, hepimiz mecburen hayatımıza devam ediyoruz ama tedbiri de elden bırakmamak lazım. Hala tehlike geçmiş değil.
Allah yardımcın olsun ablam, işiniz zor.
Amin abla, amin. Ama sadece bizim değil, hepimizin işi zor. Hepimize çok iş düşüyor.
Abi, Sadık abim de.
Hiç açma o konuyu abicim. Bayram bayram tadımız kaçmasın, boş ver.
Ali yavrum, bu daha ne kadar böyle gidecek? Abin o senin, sonsuza kadar küs mü kalacaksınız?
Ablacığım çok konuştuk bunları biliyorsun. Ben ister miyim böyle olsun? Ne yapayım, ben çok uğraştım. Elimden geleni yaptım valla. Hiç daha konuşmayalım bu konuyu. Dediğim gibi bayram sabahı tadımız kaçmasın. Babama da sakın çaktırmayın ha. Adamı üzmeyelim durduk yere. Zaten bir başına kaldı bayramda.
Tamam ya, babama niye söyleyelim zaten. Ama yine de siz.
Nilgün.
Selamlar herkese.
Selam, ben de geldim.
Hoş geldiniz yakışıklılarım benim.
Oy benim kuzularım. Hoş geldin annem. Sen de hoş geldin Kerem'im.
Gençler. Vay be oğlum, sürekli büyüyorsunuz ha. Bakın boyda beni geçmek yok, bozuşuruz sonra.
Abi sen bir yetmişsin. Çocukların önünü tıkama istersen.
Kerem sen yalnız mısın halam? Kimse yok mu?
Evet halacığım, annem de babam da nöbette. Annem hastaneden akşam anca çıkar ama babam yolda galiba.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abim hoş geldin.
Hoş geldin abi. Nerelerdesin?
Vallahi nöbeti yeni devrettim ya. Yoldayım.
Baba kahvaltı hazır, bekliyorum. Abla sen ne zaman çıkıyorsun?
Tamam oğlum tamam. Geliyorum hemen.
Aman da benim kuzuma bayram kahvaltısı da hazırlarmış.
Maşallah.
Vallahi az bir işim kaldı. Bitsin hemen yetişeceğim o nefis kahvaltıya ablacığım.
Oldu mu böyle?
Dede sesin gelmiyor.
Allah Allah. Sizinki geliyor ama. Vallahi ne günlere kaldık toh.
Dede bak orada mikrofon işareti var. Ona basacaksın.
Şu mu ki mikrofon? Aman ben ne bileyim yahu.
Oldu baba tamam, oynama şimdi.
Ah, selamun aleyküm.
Bayramın mübarek olsun dede.
Bayramınız mübarek olsun cümleten.
Ay böyle de bir garip oldu ya.
Evet ya, ben harçlığımı nasıl alacağım şimdi?
Bak hele bak şuna, derdi günü harçlık. Ben o işi hallettim, merak etmeyin. Hülya ablanız halletti. Hepinizin İBAN'ı mı varmış neymiş, oraya harçlıkları yolladık. Elimizi öpmeden harçlıkları kaptınız. Hadi yine iyisiniz. Berna nerede?
Ablam birazdan bağlanır dede. Onların orada daha gece ya.
Oy benim kuzum bayramda oralarda bir başına.
Vallahi bizim de durumumuz aynı Ayfer. Hani eski bayram gibi mi ortalık?
Değil mi abi ya? Eskiden ne güzel bir arada olurduk.
Gönüller bir olsun yavrularım. Bakın hepimizin sağlığı, sıhhati, işi gücü yerinde çok şükür.
Öyle baba öyle de vallahi insan bir garip oluyor.
İrfan'la Leyla nerede çocuklar?
Annemin nöbeti var dede. Hastanede çalışıyor.
Allah kolaylık versin. Canım gelinim. Onların işi çok zor.
İrfan da çalışıyor baba takside. Boşluk bulursa birazdan kahvaltıya gelecek.
Maşallah, maşallah. İyi, olacak. Ekmek aslanın ağzında tabii.
İyi bayramlar herkese. Vallahi uyuyakalmışım, kusura bakmayın.
Oy benim sarı kuzum. Ne yapan, nasıl oralar?
Vallahi nasıl olsun dedeciğim. Her yer gibi burası da. Evdeyiz. Dersler böyle internetten oluyor bu ara. Bir problem yok çok şükür. Ama sizi çok özledim.
Biz de seni özledik yavrum. Hepinizi çok özledim çocuklar. Şöyle sırayla bir herkes konuşsun bakayım. Nasılsınız anlatın. Haberler sizde. Sadık sen işte misin yavrum?
Yeni bitti görev babacığım. Eve geçiyorum. Vallahi yoğunuz bu ara ama hani buna da şükür.
Allah kolaylık versin oğlum. Sizin emeğiniz çok bu dönemde. Herkesin imdadına siz yetiştiniz. Senden de tüm polislerimizden de Allah razı olsun. Ayfer, sen nasılsın kızım?
İyi diyelim iyi olalım babam. Evin işi gücü işte, çocuklar gurbette, İrfan işte. Bir başımıza bayram geçiriyoruz.
İmtihan bunlar yavrum. Dermanımızı da Allah verecek. Yavrularının da sizin gibi anne babası var. Ne mutlu onlara.
Öyle babacığım, ne yapalım? Dua ediyoruz.
Halim, sen nasılsın oğlum?
Ben de hazırlanıyorum babacığım. Nöbete gideceğim birazdan.
İyisin değil mi? Sağlığın, sıhhatin. Hastanede en çok tehlikede olan sizsiniz. Yemeğinize içmenize dikkat edin yavrum.
Ediyoruz ediyoruz babacığım, merak etme sen.
Aferin benim çalışkan oğlum, vefalı oğlum. Daha dün gibi tıp fakültesini kazandım baba diye yanıma koşup gelişin. Zaman geçip gidiyor. Gençliğinizin kıymetini bilin. Nurgül, sen nasılsın kızım? Var mı bir haber?
Yok babacığım, evdeyim. Bizim işten çıkarmalar pandemiden hemen önceye denk gelince itiraz hakkımız da olmadı. Bir şirketle görüştüm şimdi. Bayramdan sonra haber verecekler inşallah.
Ah ah çok dedim de zamanında işte.
Abla.
Olur yavrum. Senden iyisini mi bulacaklar? Hem her işte bir hayır vardır değil mi? O şirkette çok yoruyorlardı seni. Gönlüm razı olmuyordu. Allah çok daha hayırlı kapılar açacak sana inşallah.
İnşallah babacığım.
Hülya kızım, sen ne yapıyorsun? Çalışıyor musun? Haberlerini anlat bakalım. Gündemde var mı kaçırdığımız bir şey?
Dedeciğim, sen benden çok haber okuyorsun. Senin kaçırdığın yoktur valla.
Kaçırmam tabii.
Ben de son haberimi yazdım şimdi. Mesaiyi devredeceğim birazdan dedem. Kerem kahvaltı hazırlamış, ona yetişeceğim.
Maşallah benim küçük kuzuma. Büyümüş de bayram kahvaltılarını hazırlarmış ha.
Yok dede ya, annem her şeyi hazır etmişti zaten geceden. Onları masaya yerleştiriverdim.
Olsun yavrum. Bak baban gelecek, ablan gelecek. Nasıl hora geçecek onlara o sofra şimdi? Sayın savcım nasıl? Hiç sesin çıkmıyor. Verdin mi derslerini?
İki sınavım kaldı dede, İnşallah önümüzdeki ay mezunum.
Oh maşallah. Yavrularım nasıl gurur duyuyorum sizlerle.
Dedeciğim asıl sen nasılsın?
Ben çok iyiyim. Hiç merak etmeyin. Hepiniz bir sürü şey göndermişsiniz. Ne gerek vardı? Su böreği, tatlı, sarma. Sofram maşallah sizinkilerden bile zengin. Gelinim, kızlarım hepsi elleriyle yapıp göndermiş.
Aman baba, lafı mı olur? Keşke beraberce yiyebilseydik ama ne yapalım, bu bayram böyle oldu.
Olsun olsun. Allah hepinizden razı olsun yavrularım. Anneniz nasıl gönlü rahattır öte tarafta şimdi bir bilseniz. O da benim gibi hep gurur duyardı sizlerle. Beni hiçbir başıma koymadınız şu zamanda bile. Hiçbir şeyimi eksik etmediniz. Ondan da öte hepiniz memlekete, çevrenize hep hayırlı işler yaptınız. İnternetten internetten fark etmez. Asıl bayram, asıl mutluluk bu benim için. Ama kuşlar kulağıma da bir şeyler fısıldadı. Onu da konuşalım şimdi hepinizle. Ali, Sadık ne oluyor oğlum? Duyduklarım doğru değil değil mi?
Sen söyledin değil mi abi? Kaç kere söyledim babamı bahsedip üzme sakın diye.
Doktor, kızdırma beni. Ben ne söyleyeceğim? Sen söylemişsindir. Senin işindir o.
Şşt, kimse söylemedi. Ben kendim anladım. Siz beni tanıyamamışsınız. Babanızım ben sizin. Bir bakışınızdan, duruşunuzdan anlarım. İrfan eniştenize de sordum. Maşallah nasıl tembihlediyseniz bin ısrarla zor anlattı yahu.
Sebebini de anlattın mı bari baba?
Sebebini falan sormadım bile oğlum. Ne olursa olsun. Size küslük, dargınlık yakışmaz oğullarım. Ben sizin her şeyinizle gurur duyarken, herkese iyi oluşunuzdan, vefalı oluşunuzdan bahsederken siz birbirinizle küs mü duracaksınız?
Baba, senin bu doktor oğlun her şeyin en iyisini bildiği için o anlatsın. O hep haklı çünkü.
Allah Allah! Ben ne diyorum, siz ne diyorsunuz? Biz size böyle mi öğrettik yavrum? Anneniz yaşarken duysa nasıl üzülürdü? Siz birbirinizin sırtını dayayacağınız dağsınız, sığınacağınız limansınız. Sebebi nedir ben bilmem, anlamam da. Küslük, dargınlık bunlara müsaade etmem evlatlarım arasında. Önce şu buzları eritin, sonra derdiniz neyse otururuz, konuşuruz, çözeriz. Hadi bakalım. Nasıl oluyorsa bu internetten filan bir öpüşün, bir barışın bakalım.
<chuckles> Dede istersen bir de öpücük emojisi göndersinler birbirlerine.
Bak kerataya, emojiden filan anlamam ben. Siz bilirsiniz onları. Hadi Ali, Sadık.
Özür dilerim abi. Haklısın, ben çok bilmişlik yapıyorum bazen.
Bazen mi?
Ya, tamam, her zaman yapıyorum işte.
Şaka yapıyorum, şaka. Sen doğru bir şey söylesen bile hani ben de işime gelmeyince kabul etmiyorum gerçekten kardeşim. Ben de senden özür dilerim.
Ah şöyle, aferin benim yavrularıma.
Nurgül kız, ben de hep seni eleştiriyorum. Hakkını helal et bacım.
Aman dur abla. Vallahi ağlamamak için kendimi zor tutuyorum zaten. Ne hakkı? Benim küçükken sana çektirdiklerimin yanında. Asıl sen hakkını helal et.
Asıl siz beni ağlatacaksınız. Bu arada bunlar bu YouTube'larda filan çıkmaz değil mi Kerem? Bu yaştan sonra rezil olmayalım oğlum.
Yok dedeciğim yok, merak etme. Burada biz bizeyiz.
Ha, ne, ne bileyim canım. Yavrularım benim. Allah hepinizden razı olsun. Bayramınız mübarek olsun. Ben de göçüp gittikten sonra da böyle oldum, tamam mı? Birbirinizi hiç bırakmayın ha.
Ay dede ya, Allah gecinden versin. Biz sensiz ne yaparız?
Ölüm hak yavrum. Karşı gelecek halimiz yok. Hem ben güzel karımı çok özledim. Onu da orada çok bekletmek olmaz.
Allah Allah baba, demesene öyle ya.
Tamam tamam hadi bakalım. Bu kadar internet de yeter. Bayramlaşma da olsa bu internetin fazlası zararmış. İşte olanlara Allah kolaylık versin. Eve varanlara afiyet olsun. Bayramınız mübarek olsun. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum kuzularım.
Görüşürüz.
İyi bayramlar
Bayramınız mübarek
İyi
herkese.
olsun.
bayramlar.
Hadi.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar güzel aile.
Afiyet olsun. Görüşürüz.
Sen şimdi uzakta, cennette meleklerle bizi düşler ağlarsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram.